Milyonlarca emekli maaşlarına yapılan zam oranına ilişkin sorgulamalar yapıyor. TÜİK Haziran verileri ile tüketici fiyatlarının Haziran ayında %4.95 artması sonrasında zam oranı belli olmuştu. 6 aylık enflasyon farkına göre netleşen emekli zammı maaş tablosu ile emekli zammı hakkında araştırılan konuları sizler için haberimizde derledik. Peki, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur en düşük emekli maaş zammı ne kadar, kaç Türk lirası? İşte Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli aylıkları hakkında merak edilen soruların yanıtı. Emekli ve memur zammı için belirleyici olan Haziran ayı enflasyon rakamları 4 Temmuz Pazartesi günü TÜİK tarafından açıklandı. TÜİK, Haziran 2022 dönemine ilişkin tüketici enflasyonunu açıkladı. Buna göre tüketici fiyatları Haziran ayında %4.95 arttı. Yıllık enflasyon %78.62 oldu. Beklenti aylık %4.44, yıllık %77.75 şeklindeydi. Emekli maaş zammı oranı açıklandı. Haziran ayı enflasyon verilerinin açıklanmasıyla emekli ve memur maaş zamları belli oldu. Buna göre Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli aylıkları %42.35, memur ve emekli memur aylıkları ise %41.69 oranında artacak. Habertürk'ten Ahmet Kıvanç'ın haberine göre, geçen yıl 1500 Türk Lirası olarak uygulanan en düşük emekli aylığı bu yıl 2500'ye çıkartıldı. Ancak, yılın ilk yarısında enflasyonun yüksek seyretmesi üzerine geçen hafta ek gösterge ile ilgili kanunun meclisteki görüşmeleri sırasında 3500 liraya yükseldi. Normal emekli aylığı %42.35 oranında artırıldığında 3500 liranın altında kalan emekli aylıkları hazine tarafından 3500 liraya tamamlanacak. Bundan yaklaşık 1.7 milyon emeklinin yararlanacağı ve maliyetinin de 3.7 milyar lira olacağı hesaplanıyor. Normalde en düşük aylık 2000 sonrası emekli olan SSK'lılarda 2041 lira, esnaf bağkurlulularda 2399 lira, tarım bağkurlulularda ise 2262 lira düzeyinde bulunuyor. Bu tutarlar %42.35 oranında artırıldığında sırasıyla 2905, 3415 ve 3219 liraya çıkacak. Aradaki fark hazine tarafından karşılanarak 3500 liraya tamamlanacak. 2000 öncesi Sosyal Sigortalar Kurumu emeklilerinde 3293 lira olan en düşük emekli aylığı ise 4687 lira olacak. Yılın ilk yarısında Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli aylıklarına %25.47, memur maaşlarına ve emekli memur aylıklarına ise %30.95 oranında artış yapıldı.
Temmuz ayında yapılanla birlikte yıllık artış Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinde %78.62, memurlarda ise %85.54 olarak gerçekleşti. Geçen yılın Haziran ayına göre yıllık enflasyon %78.62 olduğundan, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli aylıklarında yapılan artış, tümüyle enflasyon farkından oluşuyor. Memur maaşları ve emekli memur aylıklarına ise yıllık bazda %85.54 oranında artış yapılmış oldu.